Kenya'dan Avrupa'ya Time to Help değerli gönülleri selamlar. Ben Kenya'da, Nairobi'de, Gecekondu Mahallesi'nde doğdum, yaşadım, büyüdüm. İnanılmaz ki ben 1 yaşında, 18 yaşına kadar bırak etin, hiç ekmek yemedim. Bir kere duydum ki burada Ramazan zamanında geliyordu. Ondan sonra Kurban Bayramı'nda gelecekti. Duydum ki beyaz adamlar gelecek. Bu arada beyaz adamlar merak ettim neler geliyorlar. Bu beyaz adamlara hediyeler getiriyorlar, eti getiriyorlar. Ben hayatımda hiç et yemedim ama bir kere et yedim. O kadar mutlu oldum ki. Bir düşündüm ki eğer bir insan bu kadar mutlu olabilir, binlerce insanlar mutlu olursa ne kadar güzel bir şey sizin için. Time to Help'in şimdi Kurban Bayramı'na geldi. Gecekondu'da yetim çocuklar çok fazla, fakirler çok fazla. Ama hiçbir bir şey hiç unutmadılar. Biliyorlar ki bir sene bir kere beyaz adamlar kesinlikle gelecekler. Kesinlikle et yiyeceğiz. O kadar mutlu oluyorlar ki gerçekten Time to Help'in size yardımınızı çok bekliyoruz. Burada insanlar çok mutlu olacaklar. Size çok dua edecekler. Tabii ki bizden çok şey beklemezsiniz. Ama dualarımızı sizin için olacağız. Allah razı olsun.